Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler gözlü oyunumuz Gates of Olympus geldik. Kral Zeus'un tezgahına şöyle on bin iki yüz lira kasayla beraber şansımızı değerlendirmeye ilk etapta uğurlu rakam olan sekiz yüz lirayı da hızlıdan ilk on beş taklamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Şimdiden bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım, delisi dolusu en güzel kombosuyla şeytan dörtlü geldik. Tezgahın başındayız gecenin bir vakti. Kral dedem bakalım banaları bizler için aşk unuttun mu? Oo, kafadan çok güzel çarpanla düştük be. Bakar mısın? İlk ekranlardan yağdırmaya başladı. on altı tepede. <clears throat> Hadi bakalım kral. Oran lazım. Çarpan fena değil. Elin kolun ağasana aşağı inmesin. Artı yedi yazdık. Abi oranlar çok düşük. Bu oranlarla patates edersin bizi. yirmi üç tepede. Hadi abi. Her zamanki mottomuz yüksek oran yüksek çarpan, hız kesmeden devam. Son altı ekran. İşte yüzükler. yirmi iki kat. Biraz daha devam etmen lazım kral. Abi çarpanları görüyor musun? yirmi sekiz var ama. Dur bakalım. Betin üzerine çıkardı çarpan, güzel oldu mu? Son dört. Hadi abi. Hadi ezelim buraya bak. Morlar potada duruyor. Çok güzelsin. Yüzüklere kadar çekmen lazım bu ekranı. Hah. Gel. Bir yüzük bir çarpan. Kaldır asayı. Hadi dedem. Kullandır o yirmi sekizi. Ulan gözünü seveyim. Kaldır lan, niye öyle taklidi yapıyorsun? Hay ağzına sıçayım senin ben. Görüyor musun bak. Vermedi orayı. Peki. Gel bakalım şöyle. Diğer uğurlu rakam olan bin iki yüz liraya iki tık çektim. Verdik odunu, gönder gelsin bakalım kral. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolara da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Daha iyisi daha güzeli. İçin gelsin bakalım sakallı. Hadi abi on hamle. <clears throat> Oturacak mısın kırmızıya? Yemedi be. Bir müdahale ettik. Son yedi. Bak görüyor musun? Az önceki çarpanlar yok şimdi. Ay çiçekleri patladı. dört tepede. Son beş hareket. Hadi oğlum ekran güzel. Morla devam. Üzerine yeşil. Çarpan hazır ederim. Şimdi baba kaldır kolu. Ulan dede geçme burayı. Haydi senin yapacağın işe son dört. Kırmızı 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 kırmızı. Yemedi, bir müdahale. Son iki ekran. Ne gelirse buradan gelecek.
Hadi ayçiçekleri. Abi bak. Kupa çarpan çalışır. iki iki abi. elli dört kat altı ile çarpacağız. Ne gelirse bize yapacak bir şey yok. Artı üç yüz üç yüzdür. Son mermi. Patatesko. Peki. İki tık çektim. bin sekiz yüz lirayla savaşmaya, sıkıştırmaya, kışkırtmaya devam. Dördüncü dakikaya gidiyoruz. Aldık startın sesini, oyundayız aga. Saçları fönlü dedem. Sandaletleri de çekmişsin usta. Hadi bakalım. Keyifli oturduk, keyifli kalkalım masadan. Tak yüzükleri parmağına be kral. İşte budur abi. Bir çarpan daha iner mi? Müthişsin aga. beşle çarpacağız. yüz beş kat. Bakar mısın? Zincir combo. Tam istediğim gibi. Bir de çarpan yüksek olsaydı şurada var ya. dört artı üç. yedi koptu dedenin gönlünden. Aldık tepeye. on iki hareket. Şimdi sana. Hadi kral, güzel gidiyoruz aga. Şu ikilerden de kurtarırsan bize yüksek oran yüksek çarpan diyoruz. on bir bizi bekliyor dedem. Son sekiz. Hadi usta, aldı hareket. Komple ezdin sildin ekranı bak. Yapıştırır mısın yüksek bir çarpan be? Hadi kral, kupayla beraber bak, kum saati top ortada. Çok güzelsin. Gelsin, kaldır kolunu. Oo, yüz yirmi üç kat. Bakar mısın? Vermedi mi? Vermiyor işte. Al işte şimdi attı o çarpanı. Böyle bir kansızlık yok. Dur bakalım burayı toplayabilecek miyiz? Hadi mor mavi çarpan. Yap reis şunu. Bari bunu alalım. Gene hareket yok. Şimdi. Mis. yetmiş bir katına on üç. Artı bin yazdık. Betin üstündeyiz. Son mermiler. Gelirse buradan bir şey bakalım. Kum saati çarpana oturabilirsek. Bak. Ay çekirdekleri geldi. Hah. Abi çarpanın güzelliğini kes be. Bu da tadımız tuzumuz olsun. yetmiş beş katına yirmi bir. Artı bin altı yüz yazdık. En sevdiğim sansasyonel hareketlerle. Sen bana, ben sana kral. Çektim abi iki dörde. İki tık yukarıdayım. Sal salla gelsin bakalım. Gate of Olympus kral. Efsane olmaya gelmedik abi. Biz çarp ikiciyiz. Kasamızı doldurup kaçmasını biliriz. Daha iyisi daha güzeli senin olsun usta. Son on bir ekran. Bir müdahale ettim. Gideri vardı oranın.
Hadi oğlum. Yapma usta. Anca iki daha yeni düştü. Ekran güzel duruyor. Otur maviye. Yapma be paşam. Deli dolu dop dolu gidiyoruz işte. Niye kesiyorsun? Şimdi kırmızı vakti. Çok güzelsin. Bas bir çarpana. Yemedi. Bir müdahale geldi. Yüzük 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 yüzük. Usta yapma. İşte taşlar abi iki yüz kırk. Gözünü seveyim indir lan dede. Ay gitti taç. Taç gitti abi. Offside'a düştük iyi mi? Resmen kayış yaptın orada. İndir lan bari yüksek bir çarpan. Taç gelen elle boş geçmez be. Evet. Son mermiyi atacağız. iki dört patlattı bizi. Bir cesaret diyelim be. üç iki. Aldık startın sesini. Sal gelsin bakalım. Hadi abi aç şu oyunu. Oo, bütün çarpanlar gitti yolda iyi mi? Şimdi yüzük. Ulan çok güzelsin. İndir lan şunu. Hay senin vereceğin çarpana soksunlar. Abi iki attığı zaman delleniyorum bak. Of elli x. Ağzına sıçayım dede senin. O çarpanın güzelliği neydi öyle be? Ulan sen onu attıysan bir daha atarsın be kral. Tam şurada geleydi o elli x. Al işte bize gelen iki. Vicdansız dede. Son beş. Bir müdahale onda gitti. Görüyor musun? ellinin üstüne on cacık. Senin vereceğin çarpana soksunlar sakallı. Hadi oğlum, hadi aslanım. Çoğu senin olsun. Yüzük çarpan. Mis, yüz doksan üç kat. Bir de yeşile oturursan. Ulan şimdi bas işte güzel bir çarpana be. iki yüz yirmi iki çok güzel yükseldi yalnız ha. Evet, kendimizi fazla ezdirmemiş olduk. Son mermi atacağız. Sarı yeşil. Yok. Bir dört sıfır çalışır. Kasanın şöyle hemen hemen yüzde ellisini bir deneyelim abi. Yemini suyunu tuzunu verdim. Arpan yüklü. Hadi kral döndür şu oyunu. No panik. Rotamızda gidiyoruz. İyi olacak umarım.
on üç hamle. Buralardan bir bok çıkmazsa farmlamaya geçeriz abi. Her zamanki oyun şeklim. Baksana direkt altmış kata patladı. Hadi oğlum bas yüksek bir çarpan. dokuz on mu abi? dokuz. dokuz dokuz. Peki. Daha spinimiz var, no panik. Dedenin gönlünden de artı, artı beş koparsa. Hadi oğlum kullandır şunu. Oo, bak çok güzel ekran ha. Tam istediğim gibi. Kaldı. Şerefsiz ya. Kum saatine kadar yürürse boku çıkacak ibnenin. İşte yüzükler. Hadi mavi. Artı bin iki yüz. Mis. Nice. Son altı ekran. on beş tepede bizi bekler. Hadi oğlum şöyle yüzüklü morlu bir şeyler. sekiz gitti. Bir müdahale ettim. Son mermiler. Çak kırmızıya. Hah. Şimdi yüzük çarpan tamamdır o iş. Artı on geldi. yirmi beş ile çarpacağız. Ulan on katı be. on kat. iki yüz elli lira için yaşattığın atraksiyona bakar mısın abi? Ne yapalım? Bir dört iki deneyelim abi. Son mermi, ondan sonra çevirmeye geçip çarpan kovalarız. Yapacak bir şey yok. Dedenin istirahatini bozduk. Hadi kral. Döndürelim şu oyunu. Başladı yine iki atmaya. kırk sekiz devam abi. Görüyor musun? İşte yüzükler. Direkt iki yüz on. Fişek. Ulan bırak şu ikiyi. At adam gibi bir on elli be. iki yüz elli dört. Bak hala gidiyor. Artı bin sekiz yüz yedi tepede on bir hareket var. Hah, altıya daha çöktük. İşte erken müdahale etmemesi lazım. İhtiyarın, yaşlı bunun buradan yürümesi lazım. Oranı yükseltmemiz lazım. Bak bu ekran güzel duruyor. altmış üç katına on sekiz. İşte bin bin yazarsak dört bin iki yüz lira coin çeviriyoruz. Betin çok üzerinde kapatırız. Hadi oğlum şöyle yüzüklü müzüklü, kum saatli. Son beş. Bir müdahale ettim. Kupa kupa kupa. Hah. Şimdi baba. Bas bir çarpana. Aslansın sen be. Bir tık da mavi.
iki yüz altmış dört yeter abi. Direktmen betin üzerine attı zaten, bakar mısın? dokuz bin liraya dayandı masa. Son üç. İşte şu hareketleri yapacaksın. Canımı yiyeceğim. üç yüz otuz altı abi, patlamanın güzelliğini kes. Uf, ananı ağlattım şimdi. Artı yedi, on altı bin yedi yüz. Ben çarpı ikiciyim bak. Ona göre. Birbirimizi yormayalım. yirmi bin dört yüz seksen dört. Dur bakalım paşa. Baba devam eder misin buradan? Etmem usta. Dediğim gibi daha fazlası senin olsun kral. Arkadaşlar hiç kaşınmanın bir esprisi yok. on iki on üç dakikadır oyun oynuyoruz zaten. Hazır kasayı çarpı ikiye tamamlamışım. Bir sonraki oyuna kendimi saklarım. Bu oyunun özelinde de buradan iki arkadaşı çekilişe yazalım. Yapmanız gerekenler sadece yorum yapmak yeterli arkadaşlar. Çekilişe yazıyorum. Çekilişlerin sonuçlarını da on beş günde bir, ayda iki sefer okuyacağım. Şöyle bu oyunun özelinde iki kişiye bir cep harçlığı yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanallarıma abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.